Eğer artık kadın olarak erkeğinle, eşinle, sevgilinle bedensel bir paylaşım yapmak istemiyorsan belki uzaklaştığın içindir. Belki bedenin gerçeği düşüncelerinin gerçeğinden farklı olduğu için. Düşüncelerin her zaman aklından yola çıkar. Beyninde kişilik parçalarının konuşanları önemlidir. Bedenin için farklı. Beden her zaman duygularla yola çıkar. Bedenin için duyguların ön plandadır. Ve eğer sen bedensel uzaklaştıysan ve belki de bu uzaklaşmayı gizleyip saklamaya çalışıyorsan, karşındaki insana hala oradaymış gibi davranıyorsan, onu kaybetmemek için, onun sevgisini riske atmamak için, o aileye, o ortama hala ait olmak için, o zaman bu bedenin gerçeklerinden çok fazla uzaklaştığının anlamı olabilir. Bu yüzden eğer sen bedensel onun dokuş, dokunuşundan, onun sana yaklaştığı şekilden soğuduysan ve aslında o yakınlığı artık istemiyorsan fakat bunu dile dökemiyorsan kendi içine dönüm, kendi içinin dinleme vakti gelmiş olabilir. Orada kendi gerçeğini, yani bedenin asıl hakikattaki bugünkü gerçeğini görmek zorunda kalabilirsin. Onunla yüzleşmek zorunda kalabilirsin. Belki artık sen o duyguları paylaşan kadın değilsin. Artık o olmak da istemiyorsun. Geri dönüşünü göremiyorsun. O anda dışarıya doğru yönelmen çok iyi gelmeyecektir. Çünkü karşı taraf sana karşı cephe alabilecektir ve seni yargılayabilecektir. Bu noktada kendi içine dönmen ve bedenin aslında